Sevgili güneş, yükselen veya ay yengeçler, hepiniz videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bu videoda acaba yengeç burçları Şubat iki bin yirmi birde gündemlerine neleri alabilir? Şubat'ta ne yapmalılar, ne yapmamalılar? Şubat'ta olası yaşayacağı şeyler neler? Şubat iki bin yirmi bir ayı analizi yapacağız. Şimdi önce Büyük Arkana'dan Şubat ayınızı etkileyecek önemli durumlar için üç tane kart seçmeden önce kartlarımı karıştırırken size şunu hatırlatmak istiyorum ki bana ulaşmak isterseniz aşağıda Instagram adresimi bırakıyor olacağım. Geri dönüşleriniz, yorumlarınız benim için çok kıymetli. O yüzden kanalıma abone olup yorum bırakırsanız videolara ya da en azından bana yazarsanız çok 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 mutlu olurum. Ee, onun haricinde bir diğer hatırlatmamsa lütfen e, yükselen ve ay burcunuzu da vaktiniz varsa izleyin. Çünkü e, maalesef ki burada kolektif açılımı yapıyoruz. Yani hani kişiye özel bir e, açılım, yorumlama yapamıyorum. Buradan hepinize tek tek yapamam, mümkün değil. E, o yüzden de hani yorumlarımı özelleştirmek babında hepsini ayrı ayrı izlerseniz çok kıymetli olur ve almanız gereken mesajları çok daha rahat bir şekilde alırsınız. Hadi bakalım, daha fazla uzatmadan Şubat ayı gündeminizle alakalı en önemli konular için üç tane kart alalım sevgili yengeçler. Evet. Bakalım Şubat ayında gündemde neler var? Hmm. Evet. Sevgili yengeçler, Şubat ayınız daha çok etik ve ahlaki konularla alakalı sınanacağınız bir ay olacak. Yani bu ne demek? Bir takım kötü alışkanlıklarınız varsa belki bırakmak niyetiyle artık hani bir yola çıktığınız, bir takım kötü alışkanlıklar derken bu yani hani bağımlılık derecesindeki durumlardan bahsediyorum. Yani alkol bağımlılığı, içki bağımlılığının yanı sıra belki bir insana karşı olan bağımlılığınız da kötü bir alışkanlık olabilir. Çünkü bağımlılığın her türlüsü arkadaşlar kötüdür. Sizi zincir altında tutan ne olduğunu düşünüyorsanız hayatınızda artık bu konularla alakalı birazcık içinize kapandığınız ve bunlardan kurtulmak niyetiyle bir takım kararlar aldığınız bir ay olacak Şubat ayı arkadaşlar. Bir şekilde bu konularla alakası olan insanlar toprak grubundan olabilir.
Oğlak, Başak ve Boğa burcunun kartları çıkmış. Bakın üç büyük kartta e, toprak grubunu sembolize ediyor. Belki toprak grubunu sembolize etmesini şu şekilde yorumlayabilirim. E, bu artık hani kurtulmak ve bırakmak istediğiniz her neyse çok uzun zamandır sizin hayatınızda olan bir şeymiş. Hani zaten bağımlılıktan kasıt da e, bir noktada budur diye düşünüyorum. Hani çok eskiden beri aslında belki alışmış olduğunuz e, bir huyunuzu, bir insanı, bir e, özelliğinizi, bir durumu artık hani tamam e, ben kendi kendime düşündüm, kendi içime de kapandım bu konu hakkında düşündüm ve artık bu zincirlere, artık bu bağımlılığa hani gerçekten böyle sıkı sıkıya bağlı olmamam gerektiğini fark ettim. E, etik ve ahlaki değerlerden dolayı da aslında bu kararı aldım ve artık e, kendi içimde verdiğim karar bu zincirleri boynumdan çıkarıp kendi yoluma gitmek e, yönünde diyeceğiniz bir e, ay olarak görüyorum açıkçası ben Şubat'ı. Yani Şubat ayınızın, Şubat iki bin yirmi birin e, sizin için en önemli noktası artık bağımlılıktan, esaretten, e, size fayda vermeyen şeylerden kurtulma kararı aldığınız bir ay olacak olması. Hadi bakalım inşallah arkadaşlar size fayda getirmeyen her türlü alışkanlıktan kurtulmanız dileğiyle. Şimdi sevgili yengeçlerin Şubat ayına detaylıca bir bakalım. Şubat ayında detaylı olarak nelere dikkat etmeliyiz? Nereden ne gelebilir? Ya da ne gelmez? Neyi beklemeliyiz? Neyi beklememeliyiz? Şimdi bir bakalım. Birinci haftamız. Hatta direkt şöyle yapalım ya. Ekstra sizi bekletmeyelim. Hmm. Evet. İkinci haftamız. Ops. Üçüncü haftamız. Kolektifte çok büyük bir e, gerçekten güçlenme enerjisi var arkadaşlar. Kolektif e, özgürleşmek istiyor. Zaten bu dönemin e, gökyüzü olaylarını da incelediğimizde gerçekten bunu e, görüyoruz. Özellikle kova çağına girmekle e, birlikte gerçekten insanların hani bireysel noktada özgürleşmek, artık e, nasıl diyeyim, belli başlı şeylere hani böyle baş kaldırmak, e, insanların düşüncelerini, duygularını bir kenara atıp artık daha bireysel, daha özgür hareket edebilmek noktasında e, değişime doğru gittiğini görüyoruz ki nitekim gerçekten bakın bu bugün çektiğim dördüncü burç yorumu videosu ve dördünde de Joker kartı geldi. Joker kartı bana her zaman Kova burcunu anımsatır. Her ne kadar yıldız kartı Kova burcunun e, kartı olsa da Joker'in de böyle hani deli e, bir yanı vardır ve hani bir maceraya atılmak ister ve maceraya doğru koşar. İşte e, bu bana çok kova e, macera perestliğini e, anımsatıyor. Ve hani bütün yorumlarda bu kartı görmem e, gerçekten bu dönemin hepimizin aslında özgürleşmek noktasında bir takım adımlar attığı bir dönem e, olması sebebiyle diye düşünüyorum. Bunu da böyle bir not olarak belirtmek istedim. Şimdi Şubat ayının ilk haftasına baktığımız zaman arkadaşlar, e, daha öncesinde emeklerini verdiğiniz bir konu var. Bu aşkla alakalı olabilir, iletişimsel konularla alakalı olabilir. Bakın Merkür e, Aşıklar kartını verdi, İkizler Burcu kartını verdi. Bu dediğim gibi bir aşk ilişkisi olmakla birlikte hani e, bir aşk ilişkisi olmak zorunda değil. Daha öncesinde belki e, iletişimsel bir takım konulara e, önem verdiniz, yatırımlar yaptınız. Yani bunu şu anda hani çok fazla detaylandıramam çünkü kolektif bir açılım. Herkes için bu iletişimi hani kiminle veya neresiyle, e, kimlerle kurduğu e, farklı olabilir ama siz zaten bu yorumu izlerken muhtemelen anlayacaksınızdır. Daha öncesinde yatırımını yaptığınız, emeğini verdiğiniz ve iletişimsel bir takım konularla alakalı e, olan fikriniz artık e, nihayet bir işlerliğe, bir yürürlüğe giriyor arkadaşlar. Ve Şubat ayının ilk haftasında taşınmak isteyen e, yengeç burçları varsa e, bir gidiş gözüküyor. Bir taşınma durumu söz konusu oluyor. Belki de e, taşınma e, durumlarınızla alakalı bir takım hızlı iletişimler kurdunuz ve bu iletişimlerin sonucunda, bu verdiğiniz emeğin sonucunda artık nihayet istediğiniz gibi bir ev, e, yuvam diyebileceğiniz bir noktayı e, Şubat ayının ilk haftasında bulmanız mümkün ve bulmanız söz konusu gibi duruyor arkadaşlar. Ee, bir noktada da şimdi az önce çıkan kartlar da hani gözümün önünde ve onları da düşündüğümde belki de e, o alışkanlığınızdan kurtulmaya karar verdiğinizde, o zincirlerden, hani o bağımlılık noktasına gelen artık durumdan kurtulmaya karar verdiniz ve bununla alakalı e, yatırımınızı yaptınız. Hani görüşmeniz gereken insanlarla görüştünüz. Bilmiyorum, belki bir psikolog olabilir. Belki bir arkadaşınıza sormak istediniz hani bir şeyler vesaire. Hani bunun gibi şeyler. Ee, ve bu gidiş, burada gördüğüm, yani kılıç altılısında gördüğüm gidiş artık bu alışkanlıktan uzaklaşmak noktasını da bana anlatıyor olabilir. Ee, Şubat'ın ikinci haftasına baktığım zaman arkadaşlar bir e, aksiyon almak istediğinizi görüyorum. Yapmak istediğiniz bir şey olduğunu görüyorum. Ama bu yapmak istediğiniz şeyin e, mecburi bir şey olduğu da bir noktada görünüyor. Belki de siz kendi zihniniz içinde e, bir takım acele kararlar almak üzeresiniz ve bu acele kararlarınızı da e, kendinize şu şekilde mantıklı e, getirmeye çalışıyorsunuz. Ben zaten yapmasam da bunu hani bir noktada yapmak zorunda kalacağım. O yüzden şu anda bu adımı atmam benim için e, daha hayırlı. Hani bu şekilde bakın, içinizde bir aksiyon alma hevesi var, isteği var. E, ama birazcık da böyle Kılıç Prensi gibi hani e, daha tam olgunlaşmış bir düşünce değil ama siz yine de aksiyon almak istiyorsunuz. Adeta bir değnek kralı gibi. E, hadi hemen yapayım noktasındasınız. Evet, daha tam olgunlaşmamış ama bunu da kendinize şu şekilde söylüyorsunuz. Evet, daha hani ortada doğru düzgün bir şey yok ama bir noktada zaten bu benim elimde olmadan e, benim hayatıma kötü etki edecek bir olay. O yüzden ben şimdiden bunun e, önlemini alayım diye hani bu şekilde e, mantığınıza oturtmaya çalıştığınız bir olay. Ve Şubat'ın ikinci haftasında böyle bir olayla alakalı bir aksiyon alıyorsunuz arkadaşlar. Çevrenizde kim ne derse desin siz bu aksiyonu aldığınız için Şubat'ın üçüncü haftasında gerçekten kendinizi güçlü hissediyorsunuz. Ee, insanların ne dediğine çok fazla takılmadan artık o istediğiniz şey her neyse ya da önlemini almak istediğiniz şey her neyse gerçekten mantıklı bir karar verdiğinizi düşünerek arkadaşlar. Ee, Şubat'ın üçüncü haftasında da bu kararla gurur duyuyorsunuz. Gerçekten bakın aslan terbiyecisi kartı geldi, yani güç kartı. E, diyorsunuz ki iyi ki bunu yaptım, iyi ki bunu yaptım. Bana gelecek zararların ağzını kapattım. Bana yani bir takım şeyler aslında önlemler alıyorsunuz. Yani Şubat ayı birazcık sizin için e, hem alışkanlıklardan ve bağımlılıklardan kurtulma ayı olduğu gibi hem de bir noktada e, önlemler alma, kendini koruma, hani kendinizi koruma içgüdüsüyle bir takım aksiyonlar alacağınız bir e, ay olarak görünüyor. Dördüncü haftamızda arkadaşlar, şimdi kolektif bir açılım olduğu için ben hani e, kesin iş ya da kesin aşk hayatınız kesinlikle demiyorum. Çünkü bazı e, yengeçlerin iş hayatına etki edeceği gibi bu durum bazı yengeçlerin de aşk hayatına, ev, aile hayatına etki edecektir. Zaten bu durumlar hani e, her noktada doğum haritanızla vesaire hangi evinize denk geliyor, hani bunlarla da alakalı durumlar olduğu için siz lütfen e, kendi üstünüze uyanı alın. Yani zaten hani biliyorsunuz sizin hangi alanınıza geleceğini bunun. Şimdi şöyle e, birazcık sinirsel bozukluklar ve birazcık uykusuzluk çekebileceğiniz bir e, hafta başı olabilir arkadaşlar. Ama hani baktığımız zaman mesela bu eğer sizin işinizle alakalı, kariyerinizle ya da eğitim hayatınızla alakalı bir durumsa siz zaten bundan sonrasında çok büyük bir tamamlanma yaşayacağınızı biliyorsunuz içten içe. Ve sizin o kafanızda o işle alakalı bir takım planlar, projeler var. Hani siz bu planlar, projeler varken dahi kendinizi böyle e, hani neden bu kadar sinir harbine sokuyorsunuz? Ben bu noktayı tam algılayabilmiş değilim. Böyle enerjiler var demek, bu kesinlikle olacak demek değil. Bu sizin kendi kafanızın içinde yarattığınız sıkıntılar. Bakın burada gerçekten e, Artık hani uygulamaya geçecek kadar detaylandırılmış bir plan, proje yapmış bir insan ve e, beğeniyle bakan diğer insanlar. Hani siz burada zaten bu aklınızdaki şeyle alakalı planınızı, projenizi yapmışsınız. Elinizden gelen her şeyi yapmışsınız. Artık hani bunun başarıya ulaşıp ulaşmama konusunda kendinizi sinire, strese, kaygıya e, teslim etmeniz gerçekten e, manalı olmayacaktır. Zaten e, her halükarda bilin ki arkadaşlar, manevi yönden bir tatmin duygusu size getirecek bu durum. O yüzden hani hiç böyle yok kabuslarıma girdi, yok uykularım kaçtı vesaire, hani bu tarz şeylere hiç gerek yok. E, bu aşk konusundaysa da aynı şekilde, yani aşkla alakalı bir e, ilişkinizle alakalı belki bir adım atmak istiyorsunuzdur. Belki aklınızdaki insana açılmak istiyorsunuzdur ve hani bunun için plan projenizi yapmışsınızdır. Karşı taraftan gelen e, sinyaller de hani siz bunu yapın yönündedir. Ama siz böyle hani ne olur açılsam, ay açılmasam mı, işte böyle hani e, uykularınızı kaçırıyorsunuzdur ama hani hiç gerek yok. Çünkü burada gerçekten manevi bir e, tatmin, manevi bir doyum kartı var. Şubat'ın son haftasına doğru gerçekten e, kaygılarınızı, stresinizi kontrol altına almanız çok kıymetli olacaktır. Bütün endişelerinizin aslında çok da e, yerli olmadığını, yersiz olduğunu anlayacaksınız. Bakalım Şubat ayındaki dönüşümünüz nihai kaza. Aslında dediğim gibi siz elinizden geleni yaptıktan sonra olacak olan şey her türlü olur arkadaşlar. Siz elinizden geleni yapmadığınızda E, sıkıntı çıkabilir. Evet, çünkü elinden geleni yapmamışsındır. Ama siz zaten böyle eline boyuna incik cincik elinizden gelen her şeyi yaptıktan sonra, bütün ihtimalleri düşündükten sonra yine de kaygılanırsanız ve yine de kendinizi strese sokarsanız bu sefer nihai kazaya güvenmemiş ve bu sefer boş yere e, sinir harbine girmiş oluyorsunuz. O yüzden lütfen nihai kazana, e, kazaya güvenin arkadaşlar. Olacak olan her türlü olacaktır. Ve siz bunun e, zaten önüne geçemezsiniz. Yapabileceğiniz tek şey e, elinizden geleni yapıp artık o durumun sonucunu akışa bırakmaktır. Akışa güvenmektir. Çünkü akışa güvenmeden sürekli olarak e, bir hani ne olur acaba, ne olur acaba derseniz hayat sürprizlerle dolu. Maalesef ki e, kötü şeyleri kendinize çekebilirsiniz. Bakın burada ne diyor? Masumiyet. Meleklerimizden de Şubat ayı için gelen kart masumiyet kartı. Sevgili insan, Tanrı'nın kusursuz eserini kimse değiştiremeyeceğinden gerçekten herkes suçsuzdur. Yükünü hafifletebilmemiz için ağır duygularını bize ver. Sevgi dolu bakışını gizleyebilecek her suçu, öfke veya suçlamayı bize ver. Bir kez daha yüreğinde huzurun keyfini sür. Eğer ki birilerini suçluyorsanız arkadaşlar, bunu yapmanın kimseye faydası yok. Eğer kendisi sizi kıran, eden insanlar varsa gerçekten bunu yapmanın hiçbir faydası yok. Evet, hani istersek senelerce birilerini suçlayabiliriz ama bu bizi iyileştirme noktasında bize hiçbir şey katmaz. Bu kart da aslında birazcık ondan bahsediyor. O yüzden gerçekten e, İçinizde bir öfke, bir kırgınlık, bir suçlama varsa hani bunları gerçekten meleklerinize verip artık hani özgürleşmeyi seçebilirsiniz. Çünkü affetmediğiniz noktada, e, unutmadığınız, kin tuttuğunuz noktada bunlar size hep olumsuz enerji olarak geri dönüyor. Hani şey demiyorum, herkese kesinlikle affedin demiyorum. Hayır. E, insanlara ona göre davranmayı zaten bilin. Aranıza gerekirse mesafe koyun. Ama hani o durumu artık içinizden bir şekilde atıp e, hafiflemeyi seçmeniz gerekiyor. Melekleriniz de bunu söylüyor. E, beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone olup zil tuşuna basarsanız çok sevinirim. Videolarımdan hemen haberdar olabilirsiniz. Bana ulaşmak istiyorsanız Instagram adresimi aşağıya bırakıyorum. Umarım harika bir Şubat ayı geçirirsiniz sevgili yengeçler. Sizleri çok öpüyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Hoşça kalın.